Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size bir tane değerli bir bilgi vereceğim. Hayvanların gözünün akması, göz şişmesi, göz enfeksiyonu için bir tane ilaç tanıtacağım size. Bakın. Hayvanın gözü bakın. Bu tarafta hiçbir şeysi yok. Bu tarafta göz açık ama yaş geliyor gözünden, sıvı geliyor. Bak, gözde hiçbir sıkıntı yok. Bunun için kullanılacak ilaç Genta göz damlası arkadaşlar. İki günde geçiriyor. İki damla damlatıyoruz gözüne. Sabah akşam iki gün sonra hayvanımız tekrar eski halinde. Bu hayvanımız kendi çıkarttığımız yavrumuz. Kendi gurkumuzdan dört aylık, artık Ocak onda beş aylığa geldiler. Artık ferik oldular.